Erkek ne kadar aslında merkezindeyse ve bilinçliyse kadın da ona o kadar güvenip rahatlayabiliyor ve feminen tarafını ortaya çıkarabiliyor. Buluştular, sinemaya gidecekler. İlk kez buluşuyorlar. Eğer erkek şunu söylerse kadın bozuluyor. Hangi filme gidelim? Kadın istiyor ki içten içe, evet biliyorum feministleri kızdıracak bu ama eğer ikinci seviyede doyduysanız ve üçüncü seviyeye geçmek istiyorsanız bunu duymaya ihtiyacınız var. Erkeğin seçmesini istiyor. Hadi şu filme gidelim. Hadi şunu yapalım. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda iki birbirine yakın soruyu cevaplayacağım. Bir tanesi, ben erkek olarak eril enerjimi nasıl arttırabilirim? Ötekisi de eril dişi enerji dengemi nasıl sağlarım? Bu iki soru gerçekten bana çok sık geliyor. İkisi de birbiriyle alakalı. O yüzden bu videoyu bu konuya ayırdım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir erkek olarak eril dişi enerji dengesini sağlamak niçin gerekli? Bu fikir kimden geliyor? Piyasada çok fazla böyle bilgi dönüyor. Yani eril dişi dengemi bulmam gerekiyor. Benim eril dişi dengem yerinde değil. Bu neden bu kadar büyük bir mesele? Sen bir erkek olarak erkek olmak istiyorsan, heteroseksüel bir erkek olarak daha fazla eril enerjin varsa bu iyi bir şey. Evet, Tantra'da biz iç kadınla çalışıyoruz. İçimizdeki dişi enerjiyi kucaklıyoruz ve ondan çok şey öğreniyoruz. Ama sonuç itibariyle karşı cinsten birisiyle ilişkiye girdiğimde benim eril dişi enerjimin dengede olması kötü bir şey bile olabilir. Dolayısıyla öncelikle bu konuda bir uyarı vermek istedim. Videonun son kısmındaysa erkek enerjisini, yani eril enerjimi nasıl arttırabilirim üzerine pek çok taktik ve yöntem vereceğim size. Ama oraya gelmeden önce bu konuya tekrar bir açıklık getirmek istiyorum. Amerika'da çok meşhur bir tantra üzerine kitaplar yazan yazar var. David Deida. Onun getirdiği bir model bu ve ben de çok sevdiğim için yıllardır ders verirken anlatıyorum ya da koçluk seanslarımda değiniyorum. Bahsettiği şey şu. Erkek ya da kadın olarak gelişimimizde kültürel olarak 3 seviye var. Birinci seviye tipik, işte büyük babalarımızın, babalarımızın, annelerimizin sahip olduğu roller. Erkek daha maskülen, maço, ön planda, kadınıyla çok fazla temas halinde değil ve kadın da ev kadını dediğimiz daha çok işte kocam ne derse haklıdır diyen, daha alttan alan bir eş tipi. Bu birinci seviye. Burada iyi ya da kötü yargı yok, olanı anlatıyoruz sadece. Bu arada üçüncü seviyeye geldiğimizde de ikinci seviyeye geldiğimizde farklı perspektifleri de görmüş olacaksınız. Şimdi özellikle Batı'da 60'lardan itibaren ikinci seviye kadın evrilmeye başladı. Yani feminizmle beraber ben pantolonu da giyerim, kariyer de yaparım, çocuk da yaparım, kariyer de yaparım diyen ve içindeki maskülen tarafı kucaklayan bir kadın modeli evrildi. Batı'da 60'lardan itibaren, bizde de işte diyelim son 20 yıldır, belki daha eski, belki daha yeni. Şehrine göre değişir bu tabii ki. Kültürüne göre değişir. Bununla beraber yine ilk önce Amerika'da 60'ların sonunda bir feminen erkek modeli evrilmeye başladı. Şimdi maskülenlik ve feminenlikle ilgili temel bir kriter var burada. Aslında pek çok temel kriter var da bir tanesi şu. Mesela erkek kişi ya da daha doğrusu maskülen kişi hedef odaklıdır. Yani ben buraya gideceğim, bu hedefi vuracağım, bulacağım, bunu başaracağım. Benim gittiğim yön belli. Bu maskülen bir değer.
Feminen değer ise tam tersi. Hiç önemli değil. Anın tadını çıkarıyorum ben. O hayat ne güzel. O işte parklar, bahçeler, deniz, kum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Anda olmak ve anın tadını çıkartmak feminen bir nitelik. Kadınlar tabii ki doğal olarak buna daha yakınlar. Erkekler de diğerine daha yakınlar. İkinci seviye kadın bu maskülen değeri kucaklıyor ve hedef odaklı, kariyer odaklı bir kadın haline geliyor. Maskülen alanda güç kazanmaya başlıyor. Feminen alanın da kendi gücü var. Pasif olsa da bence bu arada. Erkek ise feminen tarafını kucaklıyor daha çok. Ve işte ben sadece anın tadını çıkarıyorum. İşte saçını uzatıyor, bir küpe takıyor, parkta gitar çalıp şarkı söyleyen, herhangi bir hedefi olmayan, hayat güzel hepimiz kardeşiz şeklinde bir hippie erkek modeli var değil mi? Yani bu Türkiye toplumunda da var artık. Ben de böyle bir erkektim bu arada çok uzun yıllarca. Bu ikinci seviye kadın ve erkek. Ve bu ikinci seviye kadınla ikinci seviye erkek bir ilişki kuruyorlar. Özellikle Batı dünyasında, Amerika'da son 20 yıldır, 30 yıldır. Ve bu ilişkinin polaritesi düşük oluyor. Çünkü kadın yeterince kadın enerjiye sahip değil, erkek yeterince erkek enerjiye sahip değil. Belki iyi anlaşıyorlar ama yatakta bir ateş çıkmıyor çok fazla, kıvılcım çıkmıyor. Dolayısıyla bu ilişkiler bir süre sonra bitiyorlar. Batı dünyası artık uyandı ki üçüncü seviyeye uyanmak gerekiyor. Biraz David Deida'nın da sayesinde tabii ki. Kadın ilişkiye geldiğinde tamam içindeki erkek tarafı biliyor ve kucaklıyor, ondan kurtulmuyor. Parası da var, kariyerini de yapmış. Ama ilişkiye geldiğinde feminen rolü oynamak istiyor. Erkek ise aynı şekilde tamam içindeki duygusal tarafını keşfetmiş, erkekler ağlamaz mitini geçmiş, ağlayabilir, duygularını ifade edebilir, anın tadını çıkarabilir. Ama ilişkiye geldiğinde yine erkek kutbunu oynamak istiyor. Üçüncü seviye erkek ve üçüncü seviye kadın ve üçüncü seviye erkek ve üçüncü seviye kadın bir araya geldiğinde gerçekten tam anlamıyla doyum verici, tatmin edici bir ilişki yaşıyorlar. Bunu bulmak kolay mı? Toplumumuzda değil. Ama bu da kötü haber değil aslında. En azından şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Bu konuda bilinçlenebilirsiniz ve çalışabilirsiniz. Daha çok erkekleri konuştuğum için bir erkek ne yapabilir? Bu video bununla ilgili olacak ama bir kadın olarak da mesela evet kariyerini oturttun, bankada yeterince paran var ama ilişkide sıkıntı yaşıyorsun. Bir erkekle date yaptığında belki biraz seçimleri ona bırakmak. Biraz yolcu koltuğuna geçmek arabada. Bırak o sürsün arabayı. Mesela çok basit bir örnek. Böyle bir kadın 3. seviye bir erkek arıyorsa mesela buluştular, sinemaya gidecekler. İlk kez buluşuyorlar. Eğer erkek şunu söylerse kadın bozuluyor. Hangi filme gidelim? Kadın istiyor ki içten içe, evet biliyorum feministleri kızdıracak bu ama eğer ikinci seviyede doyduysanız, üçüncü seviyeye geçmek istiyorsanız bunu duymaya ihtiyacınız var. Erkeğin seçmesini istiyor. Hadi şu filme gidelim. Hadi şunu yapalım. Ya da beraberler, sevgililer bir süredir ya da evlendiler. Mesela erkek ona sürpriz yapıyor. Diyor ki yarın bavulunu hazırla, pasaportun olsun, mayon olsun, hiç sorma nereye gittiğimizi, sana sürpriz yapacağım. Ve erkek her şeyi organize ediyor ve kadını alıyor, hayatının en güzel tatiline götürüyor ya da balayına götürüyor ya da ikinci balayına, üçüncü balayına götürüyor. Yani erkeğin liderlik yapıyor olması Aslında psikolojik olarak, biyolojik olarak da muhtemelen bizim içimize işlemiş bir şey. Ve ilişkiye geldiğinde en azından tamam sen toplum içerisinde farklı roller alabilirsin. Feminen ya da maskülen rol alabilirsin isteğine bağlı olarak ama en azından ilişkide kendi cinsiyetine daha yakın olan rolü üstlenirsen ve iki taraf da bunu yaparsa tabii ki daha mutlu oluyor bireyler. Bunun en güzel örneği Latin danslarında görüyoruz. Tabii ki burada da istisnalar var ama genellikle işte tango olsun, salsa olsun dansı erkek yönetir. Yani liderliği o yapar ve erkek ne kadar aslında merkezindeyse ve bilinçliyse kadın da ona o kadar güvenip rahatlayabiliyor ve feminen tarafını ortaya çıkarabiliyor. Yıllar önce bir arkadaşım dans konusunda çok usta olan bir arkadaşım, kadın bir arkadaşımla bir <laughs> tango etkinliğine gitmiştik. Dans etti birkaç kişiyle. Bir de hocası vardı etkinliğin, yani tango hocası. Bir de onunla dans etti. Sonra yanıma geldi, dedi ki ya inanılmaz fark var dedi. Yani yeni başlayan birisiyle dans ettiğimde çok farklı. Hocayla dans ettiğimde çok daha farklı. Hocayla dans ettiğim zaman kendimi daha teslim edebiliyorum ve açabiliyorum ve en güzel motiflerimi yapabiliyorum dedi. Yani gerçekten roller bunu söylüyor. Bir deneyin bence hayatınızda. Tabii ki bunun olması için David Deida diyor ki birden 3'e atlayamazsınız. Yani zaten birinci seviyedeyseniz önce ikinci seviyeyi iyice bir yaşamanız gerekiyor. Erkeksen kadın tarafını, kadınsan erkek tarafını iyice tatmin etmen gerekiyor. İyice tanıman gerekiyor ki 3'e geçiş yapabilirsin. Yoksa henüz sen 2'yi keşfetme aşamasındasın. Bunda da yanlış bir şey yok. Evet, belki 2'yi deneyimlemen gerekiyor. Şimdi bir erkek olarak tamam gelelim. Anladım hocam, nasıl yapacağım? Erkek enerjimi, eril enerjimi nasıl arttıracağım diye soruyorsun. Bununla ilgili aslında birkaç tüyo verdim bile. Liderlik pozisyonunu sahiplen. Bununla ilgili etrafındaki insanlar seni çok fazla onaylamıyorsa buna çok takılma. Belki o kişiler henüz ikinci seviyedeler. O kadınlar biraz feminist yaklaşımları çok benimsemiş olabilirler. Sonsuz saygım var. Belki daha başka ortamlarda nefes almaya çalışmalısın ve kendi maskülen tarafını ön plana koymaya çalışmalısın. Tabii ki feminen tarafını da bırakmadan. Yani Tantra'da bu çok önemli. İşte bedenim nasıl çalışıyor, enerji nedir, haz nedir, ne oluyor burada? İçe dönük olan yönlerini de mutlaka geliştir. Evet bunlar da iyiyim hocam ama maskülen enerjimi nasıl arttıracağım diyorsan okey, o zaman kulübe hoş geldin. Şimdi anlatacaklarımı çok iyi dinle. Mesela güneş altında aktif şeyler yap. Güneşin enerjisi, solar dediğimiz bizim daha maskülen bir enerjidir, eril bir enerjidir. Güneşin altında aktif bir şeyler yap. Koşabilirsin tabii ki kalp krizi geçirmeyecek şekilde. Spor yapabilirsin güneşin altında, yüzebilirsin veya bahçeyle uğraşabilirsin vesaire ya da bir şeyler yazabilirsin. Ama aktifliğini koru. Aktif olmak, özellikle güneşin altında aktif olmak sana çok fayda sağlayacak. Güneşle tabii ki bir ilişki kurmak çok önemli. Çıplak bir şekilde güneşlenmeye gerek yok ama güneşin altına her fırsatta git. Evet biliyorum pek çok insan aa işte güneş cilt kanseri vesaire diyor. Yani güneşle ciddi bir ilişki kuruyorsan, yogiler de böyle söylüyorlar. Özellikle gözlerinle, tabii ki retinanı yakacak kadar değil ama bir göz teması kuruyorsan güneşle, az da olsa, özellikle battığı ya da doğduğu zamanlar daha uzun süre rahat bakabilirsin. Güneşle bir enerji ilişkisi kur. Gerçekten ruhsal bir ilişki kur, bir sevgi ilişkisi kur. Güneş sana iyi gelecek. Testosteron hormonunu arttırıcı şeyler yapabilirsin. Ağırlık çalışması yap.
Ve özellikle de bacak kaslarında daha fazla testosteron reseptörü var. Bunlar da senin daha fazla testosteron salgılamanı, testosteronla daha fazla iyi ilişki kurmanı sağlıyor. Tongkat Ali, kırmızı Kore hükümetinin onayladığı Kore ginsengi ve pek çok farklı yeni şey sürekli duyuyorum internette. Turkesteron diye bir şey çıktı mesela. Fadogia agrestis diye bir bitki var. Gerçekten araştırabilirsin. Testosteronu arttıran, afrodizyak etkisine sahip farklı farklı bitkiler var. Deneyip görmen gerekiyor. Burada da yine aynı şey geçerli. Her bitki herkeste aynı etkiyi yaratmıyor. Sana ne iyi geliyor onu deneyip görmen gerekiyor. Başka videolarımda bu konuya daha derinlemesine gireceğim ama çok basit bir şey daha söyleyeceğim. Gıda takviyeleri, beslenme dışında sperm ekonomisine dikkat et. Yani sen bir erkek olarak spermini sürekli boşaltmıyorsan, enerjini koruyorsan, kendini zora koşuyorsan, aktif şeyler yapıyorsan, liderlik yapıyorsan bunlar hepsi senin eril enerjini arttıran şeyler. Ve sperm ekonomisini de yapıyorsan, yani spermini her fırsatta boşaltmıyorsan, onun bir kısmını recycle, geri dönüşüme sokuyorsan bu senin daha fazla yang yani eril enerjine sahip olmanı sağlayacak. Manyetik olarak zaten kadınları daha fazla çektiğini hissedeceksin bunu yaparsan. Umarım bu video faydalı gelmiştir. Beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Abone olursan da YouTube canlı yayınlarımı kaçırmamış olursun. Benimle birebir çalışmayı düşünüyorsan aşağıdaki linke tıkla ve sonuç garantili koçluk programı hakkında ilk görüşmeyi seninle yapalım.